Nereye götürüyorsun?
Sizin tarafa. Hanıma bırakacağım.
Görmeyecek bir daha bunları. Unutacak. Bir daha hiç görmeyecek. Geçmişi silmeli.
İhtiyacı olur diye düşünmüştüm. Kendi malıdır.
Senin aklına ihtiyacım yok. Buraya ben hükmederim. Yok edeceksin bunları.
Beyin selamı var.
Kendisini göremeyecek miyim?
İyi yolculuklar diledi. Her şey konuştuğumuz gibi olacak diyor.
Rahatsız mı?
Yok bir şey.
Peki, teşekkür ederim.
Girebilir miyim?
Buyurun.
Buraya girmek istemezdim bir daha. Yıllar oluyor. Kızımın odasıydı. Sabiha'nın. Eriyip gitti burada. Bu yatak.
Burada mı?
Ölüm döşeğini soruyorsan değil. Bir zamanlar gökyüzü kadar güzeldi. Bakmaya doyamazdım. Senin de gözlerin siyah. Sonra illet geldi. Onca hekim Sabiha'nın illetine bir çare bulamadı. Yatağa mıhlanıp kaldı. Murat bir türlü kabul edemedi. Seni Sabiha sanıyor. Anlatamadık. Sabiha'yı çok sevdi. Belki sen anlatırsın ona.
Sabiha nasıl öldü?
Gölde. Göl aldı onu.
Ne oldu Murat?
Anne, Sabiha kaçmış gene. Gitmiş, gitmiş. Bulmalıyım. Sabiha olmadan yaşayamam.
Bırak onu Murat! Bırak gitsin! Gitme Murat! Bırak gitsin! Bırak gitsin!
Sabiha! Neredesin? Sabiha! Sabiha! Gitme! Sabiha! Sabiha!
Sabiha. Sabiha. Neden Sabiha? Gitme. Yalvarırım.
Bırak beni! Yetti!
Sabiha.
Dayanacak gücüm kalmadı.
Yalvarırım gitme Sabiha.
Ben Sabiha değilim.
Yalvarırım gitme. Sen Sabiha'sın.
Ben Sabiha değilim.
Sabiha'sın.
Değilim.
Hiçbir yere gidemezsin. Sensiz yaşayamam Sabiha. Duyuyor musun beni? Hiçbir yere gitmeyeceksin, hiçbir zaman gitmeyeceksin. Sensiz olamam.
Murat Bey durun! Yapmayın!
Benimsin. Yalnız benimsin.
Yapmayın! Durun!
Kim olduğunu göstereceğim sana. Kim olduğunu anlayacaksın. Unutamazsın senin için çektiklerimi. Senin için. Bir daha hiç kimse elimden alamayacak seni. Hiç kimse. Hiç kimse. Hatırlaman lazım. Her şeyi hatırlaman. İlk buraya gelmiştim. Ta uzaklardan gelmiştim. Buraya gelin gelmiştin. Sonra hastalandın. Buradan ayrıldık. Her şeyi hatırlayacaksın. Her şeyi. Bu senin. Sırtındaydı. Şimdi kim olduğunu biliyorsun. Yine Sabiha olacaksın. Gelinliği giy.
Murat Bey, ben değilim o kadın.
Karımsın Sabiha. Gelinliğini giyeceksin.
Karınız öldü.
Karımsın. Giyeceksin.
Hayal değilsin artık. Gerçeksin. Bir tek seni sevdim. Başka hiç kimseyi. Korkma Sabiha, acılar çok uzakta. Sen benimsin.